Görünüşe bakın arkadaşlar. Eyfel Kulesi gibi böyle. Merhaba arkadaşlar. Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün okulumuzdayız, yurdumuzdayız. Öğrencilerimize güzel yemek, nefis yemekler yapacağız. Haydi videoya. Videoda görüşmek üzere. Bakın arkadaşlar. Fırında beşamel soslu makarnamız, fırın makarnamız. Görünüşü çok güzel değil mi arkadaşlar? Bakın. Bizim gençlerimiz, çocuklarımız, mini mini birlerimiz bunları yiyecekler. Beşamel soslu fırın makarna arkadaşlar. Bunun yanında etli patates, kıymalı tarhana çorbası, kayısı komposto. Yiyenlere afiyet olsun. Bakın arkadaşlar, dumanı üzerinde tarhana çorbası. Karıştıralım. Dumanı üzerinde görüyorsunuz kıymalı tarhana çorbamız çocuklarımıza. Bu da etli patatesimiz arkadaşlar, bakın. Mis gibi kokusu buralara kadar geldi. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Soslu fırın makarnamıza şimdi de kaşar peynirimizi seriyoruz arkadaşlar. Bakın salam var bunda. Ee, çekilişini telefonumun azizliğine uğradım. Çekmiştim ama yani ben çektim sanıyordum, çekmemişim. Telefon çekmemiş daha doğrusu. Yani yapılışını size gösteremeyeceğim arkadaşlar. Artık başka bir beşamel soslu fırın makarnada çekerim. Makarnası spagetti arkadaşlar altında. Ondan sonra haşladık güzelce. Süzdük suyunu. Sonra bu tereyağı yaptığımız, tereyağını yaptığımız dibine tepsimizin tereyağı yaptık. Böyle güzel tat versin çocuklarımıza diye.
Tepsilerimize bu makarnamızı, spagetti makarnalarımızı serdik arkadaşlar. Dört tepsimiz oldu. Beşamel sosu yapılışında da size tarifini gösterdim ama şu anda dediğim gibi işte telefonum çekmemiş videoyu. Şu anda söyleyeceğim. Ee, tereyağını kızarttık kısık ateşte. Un, un kavurduk. Un koyduk biraz. Bu dört tepsiye yetecekleyin. Ben hepsini size göstermiştim ama olmadı. Ee, onu, unu güzelce kavurduk tepsimizde. Sonra üzerine süt koyduk. Güzelce karıştırdık. Tam inmesine yanaş, ya, inmesi yanaşmasına yanaştığı zaman tuz ve karabiber koyduk ve ocaktan aldık arkadaşlar. Üzerine serdik. Salamlarımızı kestik, doğradık güzelce böyle. En üzerine de kaşar peynirimizi rendeledik arkadaşlar. Fırına dört yüz elli derecelik şu anda ısınıyor fırınımız. dört yüz elli derecede görüyorsunuz burada. Bu fırınımıza vereceğiz. Bu da kayısı kompostomuz arkadaşlar. Çocuklarımıza şifa kaynağı. Bu virüslü, hastalıklı günlerde inşallah hasta olmazlar yavrucaklarımız. Biz de özenle yaptığımız bu yemekleri afiyetle yiyecekler. Bir tanesi de burada bakın arkadaşlar. Dört tepsi. Üçü orada. Birisi burada, dört tepsi yaptık çocuklarımıza. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Benim kanalım gibi yemek kanalı değil arkadaşlar. Onun için size detaylı bir tarif veremiyorum. Yani verdiğim kadar ancak. Bakın arkadaşlar, dört yüz elli derecelik fırınımıza tepsilerimizi verdik. Biraz sonra üzerleri kızaracak. Biz de çekime devam edeceğiz tabii ki. Bakın arkadaşlar. Kaşarlarımız erimeye başladı. Şekilde da görmüş olduğunuz gibi. Camı açmıyorum çünkü e, havası şeye gitmesin, sıcaklığı gitmesin diye. Makarnalarımız pişti arkadaşlar, bakın kızardı. Fazla yanaştırmayayım. Buhar oluyor, fazla yanaştıramıyorum arkadaşlar. Buradan yanaştırayım şöyle. Bakın nar gibi kızardı. Şu anda kesiyoruz. Bakın. Kestik bu şekilde. İkinci tepsimizi de kesiyoruz arkadaşlar, bakın. Bıçağımızla.
Evet. Böyle kesiyoruz arkadaşlar. Çocuklarımıza baklava dilimi, böyle börek dilimi gibi vereceğiz. Ee, iki yüz öğrencimize yetecek şekilde ayarlanmış tepsilerimiz. Bakın. Spagettiden yaptık arkadaşlar biz bunu. Fırında fırın makarna. Beşamel soslu fırın makarnamız. İkinci tepsiyi de kestik arkadaşlar. Üçüncü tepsimiz arkadaşlar. Bakın böyle yakınlaştırayım bıçağımız. Kaşar peynirimiz çok güzel erimiş. Bakın nar gibi kızarmış. Beşamel soslu fırın makarnamız arkadaşlar. Üzerindekiler salam. Yapılışını çekemedim ama size yine de anlattım dilim döndüğünce. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Yayında ve yapımda, kamera arkasında, kamera önünde, yandan bakanlar, bakan arkadaşlarım hepsine çok teşekkür ederim. Bu da dördüncü tepsimiz arkadaşlar, bakın. Bakın yakınlaştırayım, ne güzel kızarmış arkadaşlar, bakın. Böyle. Tepsi de sıcak tabi, elimizde yaktık bu arada.
Çocuklarımıza çikolatalı puding yaptık ve şimdi bakın, her şey mini mini birlerimiz, lise öğrencilerimiz için. Kakaolu pudingimiz arkadaşlar. Burası böyle dolacak. iki yüz tane dolduracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane doluyor. Bir sürahimizden. Şuraya bırakır mısınız üstüne? Bir sürahi çekeyim. Şuraya. Şöyle boştan koyun. Bakın arkadaşlar, bu sürahimizden üç, altı, yedi, sekiz tane çıkıyor. sekiz tane bu kaplardan çıkıyor bu şekilde. Kaç litre olduğunu? iki litre mi? Orada ne yazıyor? iki litre herhalde arkadaşlar. Tam okuyamıyorum. Üzerlerine Hindistan cevizi sepeleştirdik. Bakın arkadaşlar. Görünüşü bir harika. Bu şekilde üzerlerine de koyacağız arkadaşlar. Yani bunu biz iki yüze tamamlayacağız. iki yüz küçük yavrumuz var. Lise öğrencimiz. Yavrumuz diyoruz ama hep onlar artık yani bizim yavrumuz. Çocuklarımız. Geleceğimiz, gençlerimiz. Görünüşe bakın arkadaşlar. Eyfel Kulesi gibi böyle. Evet arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalının bir videosunun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.